Okey, açık. Ne diyorsun ya? Hadi bakayım. Tam güzel, açı güzel. Bir OPT gelelim. Vay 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 vay. Ayık ol ha. Vay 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 vay. Hey hey hey, ne bu karizma ya? Ha? Abi bu açılıyor ya.
Nereden döneceğiz?
Ha?
Düz basacağız mı?
Böyle sola. Beni takip et. Ben ayarlayacağım. Aynen. <laughs> Aga o yaptı o.
Ya amına hadi yapma.
<laughs> Yanacak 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 yanacak. Alınırsın. Nasıl inanırım sana? Ananı sikeyim olmuyor ya. Neyse. Nasıl inanırım sana?
Abi gel gel. Gel. 3, 2, 1. Hadi. <laughs> Ananın ama oha. Oha amına koyayım nasıl ya? Ey amına koyayım ben bunları hesapladım. Ha, çocuğu aramadık bak amına koyayım. Ya amına koyayım ben bunu nasıl bağlayacağım? Hop! Ya baksana amına koyayım bu niye açılıyor ya? Sikerim şimdi. Hay amına koyacağım şimdi. Ananı sikeceğim ya. Ananı sikeyim. Bas bas. Aa nasıl düş? Oo! Bir tek ben kaldım amına koyayım. Ya telefon düşmezse iyi ya. <laughs> Abi orası. O. RS200 nerede?
Oğlum direği boku çıktı burada baksana.
Oğlum Görkem, RS200 nerede?
RS200 mü? O şurada kaldı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Ya oğlum biz önden gidiyoruz.
Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Görkem, bu videoyu izleyeceksin amına koyayım. <laughs> Gideyim geleyim mi? Bekle. Görkem. Aga videoda izleyeceksin, bir teker çektim orada.
Gördük amına koyayım. Anladım motorun sesinden tekere çektim.
Harbi mi? <laughs> Pardon aga. Ama yanlış.
Ya kafana geçse ne olacak?
Girde mi çektin?
Evet. Aga ama yanlışlıkla oldu.
Kafasına çek gelmedi.
Yanlışlıkla mı?
Ama yanlışlıkla aga kontrolü ayağım arka frende amına koyayım.
Aynen kan. Aynen.
Hadi teker yapmayı bilmeyen birisi olsak neyse.
O zaman gidelim buna oğlum, burası çok arka 35 yaş amına koyayım.
Bence de doğru söylüyor oğlum, zaten karanlık buna buna.
Yanlışlıkla debriyajı salmıştır, ne olacak?
Evet.
Ya da bak meydan Starbucks'ta yapabiliriz. Ya Çamlıca yapalım ya meydan Starbucks yapalım.
Meydan Starbucks.
Ya meydan Starbucks'ın elit misin ya?
Starbucks doludur.
<laughs> Sesinden anladım diyor amına koyayım.
Aga gerçekten ah. Ben de bu çocuğu Akgece'ye bırakacağım. Ben de geleceğim bugün Akgece'ye.
Geleyim kanka, canın sağ olsun amına koyayım.
Volkan.
Çamlıca mı?
Evet tamam.
Tamam. Çamlıca Meydan AVM'nin orası değil mi?
Evet ben motoru meydan AVM'ye bırakırım. Yürürüz.
Tamam.
Bir daha, bir daha. Aa! Aa! Aa, Musa ya seni. Ananı sikeyim. <laughs> Debriyaj bak ne yapacağını söylüyorum. Selamünaleyküm. Bekleyelim abi. Kimlik vereyim mi abi?
Fazladan kimlik
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler abi. Ben de üfleyeceğim. Bana üfletmediler.
Söyle abi, sana da üfleteceğim.
Abi bana da üfletecek misiniz? Olur, ben de üflemek istiyorum.
Devam edebilirsiniz, iyi yolculuklar.
Üfleyeyim mi abi? Olur.
Çıkart kaskını.
Çıkartayım abi.
Kameran açık mı?
Açık abi, bir şey olur mu? Yüzünü sansürlerim.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam edebilirsiniz.
Eyvallah abi, sağ ol. Üfledim, üfledim, üfledim. Üfledim.
Oğlum egzozdan yemedik kanka.
Sakın. Kanka sen salak mısın? Neden